Çok sallamışım.
Herkese selamlar. Bu bir 3 boyutlu yazıcıyla ne kadar ileri gidebiliriz videosudur. Videonun sonunda gerçek hayatta var olmuş bir sürat teknesinin radyo kontrollü modelini 3 boyutlu yazıcıyla tasarlayıp kullanıyor olacağım. Teknenin orijinali şöyle görünüyor. Notre Dame U-7 diye internette aratırsanız bolca kaynak bulabilirsiniz konuyla ilgili. Açıkçası teknenin yapım sürecinde bir sürü sorunla mücadele ettim. Bir sürü sorunu ortadan kaldırmak zorunda kaldım. Videonun tamamını izlerseniz bu süreci zaten görüyor olacaksınız. Bu videonun iki destekçisi var. Bunlardan birincisi Radiomaster. Teknenin yapımında MT12 Radiomaster'ın MT12 modelini kullandık. Kumandanın inceleme videosu kanalda var. Aşağıya bırakırım, açıklama bölümüne bırakırım videosunu. İsterseniz onu da izlersiniz. İkinci sponsor ise Porima. Teknenin filament sponsoru Porima filamentleri oldu. Destekleri için kendilerine teşekkür ederim. Yakında da Porima'nın değişik filamentlerini kanalda inceliyor olacağım. Bu yüzden takipte kalmayı da unutmayın. Şimdi fazla bekletmeden isterseniz yapıma geçelim.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Moralim biraz bozuldu çünkü arkadaş tekneyi yanlış tasarlamış. Ne pil uyuyor ne motor uyuyor. Ben de günlerdir baskı alıyorum. Günler sürdü. İşte belki 1 kilonun üzerinde filament harcadım falan. Ve modele hiçbir şey uymuyor. Yani ne pil koyabiliyorsunuz pil kutusuna, ne motorlar uyuyor. Kapakta kocaman bir delik var falan. Uğraştım, hani bu sorunları çözeyim diye uğraştım. Çözemedim ve modeli çöpe attım. Şöyle gördüğünüz gibi model çöpte. Sinirlendim ve ikiye bölüp attım. Şimdi ama tabii böyle bırakacak değilim. Şimdi bir şeyler yaptım, onları göstereyim. Gördüğünüz gibi burada yine basıyor. Modeli resize ettim. Bazı değişiklikler yaptım. Şimdi tekrar basıyorum. Daha büyük bir şekilde basıyorum. Daha derin bir şekilde basıyorum. Yine üzerinde birkaç değişiklik daha yapıyor olacağım. Şimdi baskı bitsin. Devamını izleyelim. Teknemizin ana parçalarının baskısı bitti. Hatta bazı yerleri macunladım bile. Ortada gördüğünüz gibi macunlar var. Şimdi çekimi böyle yapıyorum ama hani çok uzun gözüküyor. Aslında o kadar da uzun değil yani. 1 metrenin biraz üstünde olabilir. Ölçer bakarız yine. Şimdi birkaç yardımcı parça kaldı. İşte şu üst kapak, şu an gördüğünüz kısımdaki üst kapak basılacak. Başka basılacak parça muhtemelen yok. Evet, başka basılacak parça kalmadı. Yalnız ana kapağı, yani şuradaki kapağı bir kısmını tekrar tasarlamak zorunda kalacağım. Çünkü tasarlayan arkadaş sağ olsun bunu biraz enteresan tasarlamış. Enteresandan kastım şu, delik var ana kapağın üstünde. Yani bu tekne ve su alır oradan. Dolayısıyla o kapağı öyle kullanamayız. Şimdi kapağın bir parçasını basacağım. Bir parçasını, hatta iki parçasını basacağım. Bir parçasını kullanacağım. Diğer parçasını yeniden tasarlayacağım. Dedim tartayım bakalım ne kadar olmuş ağırlığı. Yani 2 kilo, şu an bıraktım elimi. Ellerim burada. 2 kilo filament kullanmışız aşağı yukarı. İşte köpükler var içinde, belki 2 kilodan biraz daha azdır ama kapak falan eklenince işte 2 kilo filament kullanmışız. Bunun ağırlığı 2 kilo oluyor. İşte pildi, motordu derken herhalde bu 2,5 hatta 3 kiloya gelecek, 3 kilo civarında bir ağırlığı olacak. Yani böyle bir şey yapacaksanız 2 kilo filament gidecek demek oluyor. Şimdi kaldığımız yerden bir devam edelim.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Şimdi kapakta bir bağlantı sorunu vardı. Model tam tasarlanmamıştı, eksikler vardı. Bu gördüğünüz motor kapağı. Daha doğrusu motor kapağı değil de pili koyacağımız yerin kapağı. Bunun üzerinde bir tane motor modeli geliyor. Şimdi bunu bağlamak için tasarlayan arkadaş hiçbir şey koymamış. Gördüğünüz gibi iki tane delik var sadece şurada. Bu deliklerden oraya yerine bağlanacak bir şey de yok. Yani sadece şuraya iki tane delik bırakmış. Model yarım kalmış muhtemelen. Şöyle yapacağız. Şöyle parçalar tasarladım. Şurada gördüğünüz parçalar. Bunun içi delik bir tarafı. Buraya insert somunlar koyacağız. Şöyle insert somunları yerleştireceğiz. Sonra da buna delik açıp insert somunları üstten sıkacağız. Bunları da şey yapıştıracağız. Zemine yapıştıracağız. Yani teknenin içine yapıştıracağız. Onun için şimdi buna delik deleceğim. Insert somunları bunların içine koyacağım. Ve sonrasında da modelin içine bunu yapıştırıyor olacağım. Deleceğim yerleri işaretledim şöyle. Şuradaki siyah çizdiğim yerlerden yeni delikler açacağım. Sonra da havayla ısıtıp bu insert somunları içine sokacağım. Ardından da vidalayabilir bir hale getireceğim.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in My car, wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm
Welcome to HTX.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. Cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon.
Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekne hakkında herhangi bir sorunuz olursa yorum bölümünden lütfen sormayı unutmayın. Umarım keyifli anlar yaşatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.